Sizlere esenlikler olsun değerli kardeşlerim. Pazarınız Rab bereketlesin. Rab aydın yüzünü sizlere gösterip her birinize lütfetsin. Bugün sizinle paylaşmak istediğimiz konu, Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz. Romalılar bölümü 2, 1 ve 16 ayetler paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz bu son günlerde insanlarımızdan, dünyadan bu hastalık, bu pandemi yüzünden bayağı insanlarımızı kaybettik. Dualarımız odur ki Rab onların canlarını kendi göksel egemende kabul etmiş olsun ve tüm ailelerimize, dostlarımıza, sevdiklerimize Rab onlara teselli kaynağı olsun diye dua ediyoruz. Evet sevgili kardeşlerim, Rabbin sözü şöyle diyor. Bu nedenle sen ey başkasını yargılayan insan, kim olursan ol, özürün yoktur. Başkasını yargıladığın konuda kendini mahkum ediyorsun. Çünkü ey yargılayan sen aynı şeyleri yapıyorsun. Böyle davrananları Tanrı'nın haklı olarak yargıladığını biliriz. Bu gibi şeyleri yapanları yargılayan ama aynısını yapan ey insan, Tanrı'nın yargısından kaçabileceğini mi sanıyorsun? Tanrı'nın sınırsız iyiliğini, hoşgörüsünü, sabrını hor mu görüyorsun? Onun iyiliğinin seni tövbeye yönelttiğini bilmiyor musun diyor. İnatçılığın ve tövbesiz yüreğin yüzünden Tanrı'nın adil yargısının açıklanacağı gazap günü için kendine karşı gazap biriktiriyorsun. Tanrı herkese yaptıklarının karşılığını verecektir. Sürekli iyilik ederek yücelik, saygınlık, ölümsüzlük arayanlara sonsuz yaşam verecek. Bencillerin, gerçeğe uymayıp haksızlık peşinden gidenlerin üzerine ise gazap ve öfke yağdıracak. Kötülük eden herkese önce Yahudi'ye, sonra Yahudi olmayana sıkıntı ve elem verecek. İyilik eden herkese yine önce Yahudi'ye, sonra Yahudi olmayana yücelik, saygınlık, esenlik verecektir. Çünkü Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz.
Kutsal yasayı bilmeden günah işleyenler yasa olmadan da mahvolacaklar. Yasayı bilerek günah işleyenlerse yasayla yargılanacaklar. Çünkü Tanrı katında aklanacak olanlar yasayı işleyenler değil, yerine getirenlerdir. Kutsal yasadan yoksun uluslar yasanın gereklerini kendilerinden yaptıkça yasadan habersiz olsalar bile kendi yasalarını koymuş olurlar. Böylelikle kutsal yasanın gerektirdiklerini yüreklerinde yazılı olduğunu gösterirler. Vicdanları buna tanıklık eder. Düşünceleri ise onları ya suçlar ya da savunur. Yaydığım müjdeye göre Tanrı'nın insanları gizlice yaptıkları şeylerden ötürü İsa Mesih aracılığıyla yargılanacağı gün böyle olacaktır diyor. Evet değerli kardeşim, okuduğumuz bölüm Tanrı'nın yargısını, insanlar arasında ayrım yapmadığını ve benim senin için neler beklediğini anladık. Şimdi buna bakarak birkaç ayet ek olarak sizlere vererek kendi hayatlarımızı Rabbin önünde nasıl olduğumuzu bugün düşünelim. Biz imanımızla bu yargıdan kurtarabilecek durumda mıyız? Yoksa gerçekten mi yargılanacak mıyız? Bunu herkes kendi hayatında, kendi yaşamında düşünsün. Ben tövbe etmiş miyim? Yüreğimi Rabbime vermiş miyim? Günahlarımı kabul edip diz üzerine çöküp de Tanrı'ma karşı günahlarımı itiraf etmiş miyim? Bunu bir düşünelim. Şimdi Yakup 2:10'da şöyle der bize. Çünkü yasanın her dediğini yerine getirse de tek konuda ondan sapan kişi bütün yasaya karşı suçlu olur diyor. Düşünün. Evet, ben Hristiyanım. Yok ben inanlıyım. Yok ben inanıyorum. Ama Rabbin söylediğini yapmazsam bana ne fayda? Bütün yasayı yerine getirsem bile tek bir sözü yapmazsam bütün yasayı, Tanrı'nın yasasını çiğnemiş oluyorum kutsal kitaba göre. Peki hangimiz bunu yapmadık? Hangi insan yasayı tamamlayabildi? Eğer yasa tamamlamış olsaydı o zaman Rabbimiz, kurtarıcımız olan Mesih İsa'nın gelmesine gerek olmazdı. Çünkü insanlar yasa aracılığıyla hiç kimse aklanamadı. Onun içindir ki Tanrı göklerden bakıp hiçbir iyi insan görmedi diyor.
Ve kendi öz oğlunu, Tanrılığını bir yana bırakıp dünyamıza geldi. Oğul niteliğinde Tanrı bizlere açıklandı ve beden aldı. Neden? Beni ve sizi kendi göksel cennetine götürebilmek için. Tövbesiz yüreklerimizi tövbeye yönlendirebilmesi için Tanrı bu adımı attı. Matta 5, 27-28'de şöyle der bize. Zina etmeyeceksiniz dediğini duydunuz. Yasada böyle söylüyordu. Ama ben size diyorum ki bir kadına şehvetle bakan her bir insan kendi yüreğinde o kadına karşı zina etmiş olur. Düşünün. Ne kadar zor bir şey. Bir kadına bakmak bile Rabbin gözünde zina etmiş oluyoruz. Yani senin kötülüğünü yüreğimde düşünürsem bile ben sana karşı kötülük etmiş oluyorum. Bencil olsam bencillik Tanrı'ya karşı ediyorum. Her ne düşünüyorsam bir insana karşı, Tanrı'nın gözünde o insana karşı ben bunu yapmış sayılıyorum. Ne kadar felaket değil mi? Ne kadar tehlike. Belki biz bunun farkında değiliz. Belki canım küçük bir yalandan ne çıkar? Küçük bir ihanetten ne çıkar? Ama Rab öyle demiyor. Her düşündüğün, yüreğinde ne düşünüyor, ne tasarlıyorsan o sana karşı orada şahitlik edecek. Sen bunu düşünmüştür Rab bize der. Koloseliler 1. bölümün 22. ayetinde şöyle diyor bize. Şimdi ise Mesih sizi Tanrı'nın önüne kutsal, lekesiz ve kusursuz olarak çıkarmak için öz bedenini ölümü sayesinde sizi Tanrı'yla barıştırdı diyor. Rab İsa Mesih insan oğlunu Tanrı'yla barıştırmak amacıyla göklerden indi. Çarmıhta ölümü sayesinde bizi Tanrı'yla barıştırdı. Biz daha çaresizken diyor Mesih bizim için öldü. Çünkü Adem'in günahıyla biz Tanrı'dan kopmuştuk ve biz Tanrı'ya gidemiyorduk. Mesih İsa ise bizi onunla barıştırmayı sağladı. Bu bizim iyiliğimiz değildi. Tanrı'nın murahmetiydi. Tanrı'nın sevgisiydi bunu yapan. Çünkü Tanrı bizleri çok seviyor. Tanrı beni ve seni çok seviyor. Tanrı bizim cehenneme gitmemizi istemiyor. Çünkü cehennem insanlar için yaratılmadı. Şeytanın ve cinleri için yaratıldı. Ama o kadar gideceğiz ki çünkü biz Tanrı'yı sevmiyoruz.
Evet, ağızla seviyoruz ama yüreklerimizde onun gerçek sevgisi yoktur. 2. Petrus 3:9'da şöyle diyor bize. Bazılarının düşündüğü gibi Rab vaadini yerine getirmekle gecikmez. Ama size karşı, yani biz insanlara karşı sabrediyor. Çünkü kimsenin mahvolmasını istemiyor Tanrı. Herkesin tövbe etmesini istiyor. Ya sen kardeşim, tövbe ettin mi? Gerçekten sen yüreğini Rab'be verdin mi? Sen gerçekten Mesih İsa'nın sunusuna, kurban edilişine, onun kanı aracılığıyla aklandığına inandın mı? Ve Rabbin dediği gibi eğer beni seviyorsanız o zaman buyruklarımı yerine getirirsiniz. Onun buyruklarını hayatımızda yaşıyor muyuz? Yapıyor muyuz? Onun bizden istediği gibi yaşantımızda gerçekten var mı? Bunu bugün her birimiz düşünelim kendi hayatımızda. Ben nasıl yaşıyorum? Tanrı'yla birlikte mi yaşıyorum? Yoksa tam Tanrı'nın tersine mi yaşıyorum? Eğer Tanrı'nın tersine yaşıyorsam o zaman şunu kesinlikle unutma. Ben şeytanla beraber yaşıyorum demektir. Çünkü iki yol vardır. Ya Tanrı'yla birlikte cennete ya şeytanla birlikte cehenneme. Bunun ortası yoktur. Eğer ben cehenneme düşersem, bütün dünya bana çalışırsa beni oradan bir daha cennete götüremez. Eğer cennete de düşersem zaten kimse beni Mesih'in elinden kopmaya cesareti olamaz ve gücü yoktur. Çünkü Rab bunu bana açık ve net bir şekilde söylüyor. Hiç kimse diyor sizi ellerimden alamaz. Biliyorsunuz Rab Yuhanna da çok güzel söylüyor. Ben iyi çobanım. Koyunlarımı da tanırım. Onlar da benim sesimi işitirler. İşte bunu düşünelim. Yuhanna 5, 24 ve 44 ayetlerde çok güzel bir şey söylüyor. Ey değerli kardeşim, şunu bilelim. Size doğrusunu söyleyeyim diyor. Sözümü işitip beni gönderene iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Böyle biri yargılanmaz, ölümden yaşama geçmiştir diyor ayet 24'te. Ben yaşıyorum. Kutsal Kitap diyor ki yaşıyorum vahiy bölümünde ün yaptım diyorsun. Ama ölüsün diyor, ölü. Ben Hristiyanım, ben iman ediyorum ağızla söylemek olmuyor.
Beni gönderene iman ederse, Baba Tanrı'nın Mesih İsa'yı dünyaya göndermiş olduğuna iman edersek ve onun buyruklarını yaparsak, işte o zaman Mesih İsa'nın dediğini yapıyoruz. O zaman biz ölümden yaşama geçiyoruz. Biz zaten ölüyüz. Günahla yaşayan her insan Tanrı katında ölüdür. O mezarın ölümünden bahsetmiyor. Günahın ölümünden bahsediyor. Her günahta yaşayan insan Tanrı'nın katında ölüdür. Bunu açık ve net bir şekilde kutsal kitap bize bildiriyor. 44. ayette şöyle diyor. Birbirinizden övgüler kabul ediyor ama tek olan Tanrı'nın övgüsünü kazanmaya çalışmıyorsunuz. Bu durumda nasıl iman edebilirsiniz? Birbirimizden övgü kabul ediyoruz. Doğru mu? Övgü kabul ediyoruz birbirimizden. İnsanlara övgü vermek çok güzel. Bir insanın kalbini kırmamak için ben yalanı da yapıyorum, gözümü de kapatıyorum. Yalan söylediğini de biliyorum ama onun yüreğini kırmak istemiyorum. Ya kardeşim, ya Tanrı'nın yüreği, ya Tanrı'nın yüreği, Tanrı yüreği kırdığımın farkında mıyım? Rab diyor ki, eğer bir insan doğruyu bilip de yapmayan günah işlemiş olur. Eğer bir şey doğruysa ve doğru olduğunu biliyorsan ve sen bu şeyi yapmıyorsan, Tanrı katında sen günah işlemiş oluyorsun. Belki biz farkında değiliz. İşte bu durumda hayatımızda çok dikkat etmeliyiz. Ne demişti? Bu nedenle ey başkasını yargılayan sen, yargılamak çok kolay. İnsanları yargılamak çok kolaydır. Hiç farkında mıyız? Biz parmağımızı böyle yaparken dört parmağımız bize dönüyor. Önce kendi kendini yargıla. Ben neyim? Ben kimim? Ben nasıl yaşıyorum? Tanrı'ya karşı benim durumum ne? Sen bırak başkasını kardeşim. Sen kendi hesabını Rabbin önünde kürsüsünde oturduğu zaman sen hesabını sen vereceksin. Senin hesabını kimse verir. Ne baban, ne annen, ne eşin, ne oğlun, ne kızın, ne akraban, ne hiçbir kimse, ne de avukatın senin hesabını veremez. Kendi hesabını kendi vereceksin. Sen Rabbin istediğine göre yaşıyor musun, yaşamıyor musun? Önemli olan budur. Neyin ne yaptığını beni seni ilgilendirmez. Ben ve sen ne yapıyoruz?
Rab'be karşı nasıl yaşıyoruz? Romalılar 6:22'de şöyle diyor bize. Ama şimdi günahtan özgür kılınıp Tanrı'nın kulları olduğunuzu göre kazancınız nedir? Kutsallaşma ve bu sonucu olan sonsuz yaşam. Önce kutsallaşacaksın, iman edeceksin, tövbe edeceksin, kutsal ruh armağanı alacaksın. Çünkü kutsal ruh kutsaldır. Ancak kutsal ruhla kutsallaşıyorsun. Kutsal ruh olmadan hiç kutsallaşma bir insanda olamaz. Çünkü biz günahın içindeyiz. Ve biz günahlı varlığız. Kutsal ruhun geldiği anda biz kutsallaşıyoruz. Kutsal ruh olmadan hiç kimse Baba Tanrı'ya gidemez. Bu mümkün değil. Kutsal ruhta Mesih'e iman etmeden alacağımıza inanmak bu son derece akılsızlıktır. Mesihsiz kutsal ruh almak olanaksızdır. Önce iman edeceğim, sonra tövbe edeceğim ve sonra kutsal ruh armağanı alacağım. Ve günahlarımdan yıkanıp vaftiz yoluyla Tanrı beni kutsallaştıracak ve ben onun çocuğu, o da benim babam olacak. O zaman ben ey göklerdeki babam diyebilirim. Çünkü o zaman benim babam oluyor. İsmen Hristiyanla, ismen bilmem neyle kendimi kandırmak son derece akılsızlıktır kardeşim. Sakın hiç kimse bizleri kandırmasın. Çünkü Tanrı gerçekten alaya alınmaz. Romalılar 3:20'de çok güzel bir şey söylüyor. Bu nedenle dikkat edelim. Yasanın gereklerini yapmakla hiç kimse Tanrı'nın katında aklanmayacaktır. Yasa sayesinde günahın bilincine varılır diyor. Kurallar, insansal konulmuş kurallara sen bunu yap, şöyle yap, şöyle yap, aklanacaksın, kurtulacaksın kardeşim, sakın kimse bizleri kandırmasın. Mesih'e iman olmaksızın, tövbe etmek olmaksızın, kutsal ruhu almak olmaksızın Tanrı'nın katına girmek olanaksızdır. İşte bunun farkına varalım. Hiçbir insan beni cennete götürmeye gücü yetmez. Hiçbir papaz, hiçbir din adamı, hiçbir gelenek, hiçbir kültür beni göksel egemene götürmeye olanağı yoktur. Yalnız ve yalnız Tanrı olan Mesih İsa sayesinde, çarmıhın ölümü sayesinde, onun kutsal kanı aracılığıyla ben göklerin egemene gidebilirim. Eğer iman edersem, işte bana kutsal kitap bunu söylüyor. Kutsal kitabın bana söylediği bu.
Galatyalılarda 3.11'de diyor ki Tanrı katında hiç kimsenin yasayla aklamadığını açıktır. Çünkü imanla aklanan yaşayacaktır. Yani kurallarla, insanın koydukları kurallarla. Evet, yasa gelmişti ama yasa aracılığıyla yalnız ne oldu? Günahın bilincine varıldı. Yasadan önce günahın hesabı tutulmuyordu. Çünkü günahın ne olduğunu bilinmezdi. Yasa geldiğinde Musa aracılığıyla günah ortaya çıktı. Ama hiçbir insan o yasayı tamamlayamadı. Eğer yasayı tamamlamış olsaydılar o zaman Mesih'in gelişine gerek olmazdı. Ve o yasayı hiç kimse yerine getiremedi. Hatırlıyorsanız Mesih İsa dedi ki ben gördüklerimi, duyduklarımı size anlatıyorum. Siz ise duyduklarınızı babanızdan, yani aslında baksan iblisten, siz buna inanıyor ve bunu anlatıyorsunuz. Eğer ben de sizin gibi söylesem, ben de sizin gibi yalan söylemiş olurum. Çünkü insanın geleneksel şeyleri yapmak imanla bir ilgisi yoktur. İman etmek Tanrı'nın varlığına, Mesih İsa'nın kurtarıcı olarak geldiğine inanmaktır. Eğer Mesih İsa hayatımızda yoksa Tanrı'yı tanıyoruz deyip de yalan söylemiş oluyoruz. Kesinlikle hiç kimse hiçbir zaman Baba Tanrı'yı görmedi. Onu bize oğul açıkladı. Ve şöyle Yuhanna 5:22'de çok güzel bir ayet var. Baba kimseyi yargılamaz, bütün yargılama işini oğula vermiştir diyor. Bütün yargılama işi oğula vermiştir. Ben size Galatyalılar bölümünün birkaç ayetini okumak istiyorum. Galatyalılar 2, 16-21 ayetler okumak istiyorum ve beraber dinleyelim. Paulus bize Galatyalılar mektubunda ne açıklamak istiyor? Galatyalılar 2:16. Yine de insanın kutsal yasanın gereklerini yaparak değil, İsa Mesih'e iman ederek aklandığını biliyoruz. Bunun için biz de yasanın gereklerini yaparak değil, Mesih'e iman ederek aklanalım diye Mesih İsa'ya iman ettik. Çünkü hiç kimse yasanın gereklerini yaparak aklanmaz. Mesih'te aklanmak isterken kendimiz günahlı çıkarsak, Mesih günahın yardakçısı mı olur? Kesinlikle hayır. Yıktığımı yeniden kurarsam yasayı çiğnediğimi kanıtlamış olurum diyor.
Çünkü ben Tanrı için yaşamak üzere yasa aracılığıyla yasa karşısında öldüm. Mesih ile birlikte çarmıha gerildim. Artık ben yaşamıyorum. Mesih bende yaşıyor. Şimdi bedende sürdürdüğüm yaşamı beni seven ve benim için kendini feda eden Tanrı oğluna imanla sürdürüyorum. Tanrı'nın lütfunu geçersiz saymış değilim. Çünkü aklanma yasa aracılığıyla sağlanabilseydi o zaman Mesih boş yere ölmüş olurdu. İşte kardeşim, eğer biz Mesihsiz cennete gidersek, kendi paramızla, papazlara verdiğimiz para bizim için dualarıyla, kendi gerekleri, iyiliklerimizle, oruçlarımızla, dualarımızla, hayırlarımızla cennete gidersek, o zaman Mesih boşuna ölmüş olur. İşte hiç kimse sakın ve sakın bizleri aldatmasın. Mesih İsa'sız, onun çarmıhı aracılığı olmaksızın hiç kimse gökler egemenliğine erişmeyecektir. Eğer Mesih İsa bana ve sana aracı olmazsa, onun kanı pahası sayesinde günahlarımız bağışlanmazsa ve eğer biz tövbe etmezsek, günahlarımızı itiraf edip kabul etmezsek, göklerin egemenliğine girmek olanaksızdır. Hiç kimse bizleri sakın ve sakın kandırmaz. Rabbin sözü açık ve net bir şekilde bana söylüyor. Eğer yasayla aklanmış olsaydım, o zaman Mesih boşuna ölmüş olurdu. Ben Mesih'in ölümü sayesinde babayla barıştım. Ve baba beni oğul sayesinde göklerin egemenliğine götürecektir. Çünkü baba bana söz verdi. Oğula iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Oğulun sözünü dinlemeyen ise Yuhanna 3, 34-35'te diyor, yargılanacaktır. Çünkü neden? Oğula iman etmediler. Oğulsuz göklerin egemenliğine girmek olanaksızdır. Diyor ki, öyle ki herkes babayı onurlandırdığı gibi oğulu da onurlandırsın. Oğulu onurlandırmayan onu gönderen babayı da onurlandıramaz diyor.
Eğer hayatımızda Mesih İsa olmazsa, onu onurlandırmazsak göklerdeki babamızı da onurlandırmayacağız. Eğer biz böyle yapıyorsak bizim gereksinimlerimiz, kültürümüz, insanların kurduğu kuralları, şuna dokunma, şunu elleme, şunu yapma, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Bu geçici kuralları bizleri, kendimizi aldatmayalım. Rabbin sözü gerçekten de çok keskin kılıç gibidir. Ne demişti? Diyor ki, onun iyiliğinin seni tövbe yönlendirdiğini bilmiyor musun? Tanrı'nın iyiliğini bekliyor. Neden? Belki tövbeye yönlendiririz. Belki yüreklerimizi tövbeye yönlendiririz. Tanrı benden ve senden beklediği bu. Mesih İsa'nın ilk açtığı ağzına söylediğini biliyor musunuz? Tövbe edin. Çünkü göklerin krallığı yaklaşmıştır. Benim geldim. Tövbe edin. Bana iman edin. Bana inanın. Çünkü benim. Dünyanın yarattığı da benim. Dünyanın sonu da benim. Alfası da benim. Omegası da benim. Başlangıcı ve sonu da benim. Ben sizi kurtarmak amacıyla geldim. Gelin ve tövbe edin. Ben geldim. Kendim size geldim. Ama ne oldu? İnsanlar onu dinlemek istemediler. Ya sen kardeşim, bugün yüreğini Rab'be ver. Bu Rabbin çağrısı sana ve bana. Yüreklerimizi Rab'be verelim. Ve gel bugün beraber tövbe edelim. Rab bütün yüreklere dokunsun. Rab bütün insanların gözü açsın ve gerçekten tövbeye getirsin diye duamız bu yönden. Rab yine sizleri bolca bereketlesin. Rab aydın yüzünü her birinize çevirip her birinize lütfetsin. Rab yine kalbi kırık bu insanlarımıza teselli kaynağı olsun. Rab hasta olan insanlarımızı acil şifalar versin. Rab sizleri Mesih İsa'nın lütfuyla, Kutsal Ruhun paylaştığıyla sizleri bereketlesin. Amin.